Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Çamlık'tan saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Çamlık merkezde, denize beş yüz metre mesafede müstakil villa tanıtım var dostlar. Didim'in mavi bayraklı plajına beş yüz metre mesafede. Terliğini giyeceksin, doğru denizine gideceksin. Aynı zamanda burası havuzlu bir villa. Bu yerde iki tane villamız var. Birisinin fiyatı dört milyon beş yüz, birisinin dört milyon yedi yüz elli. Eşyalı ve eşyasız olaraktan fiyat farkım var. Bu ortak kullanımlı bir havuzumuz. Ama bahçesi de çok güzel ya dostlar. Bu ortak kullanımlı. Eş olur, dost olur, arkadaş olur, akraba olur. Bu villaların ikisi de satılıktır dostlar. Konum, lokasyon olaraktan Didim'in en güzel yerinde. Bunu geldiğinizde göreceksiniz. Bu Didim Çamlık'taki daire fiyatları zaten dört buçuk milyon, dört milyon. Bu üç artı bir müthiş bir teraslı, müstakil, havuzlu, müstakil girişli böyle bir villa dostlar. Daire parasına villa tanıtmaya çalışacağım sizlere. Çok para ama artık fiyatlar böyle. Bunu siz de biliyorsunuz. Bakın burada bu yerde iki tane girişimiz var. Birisi balkondan girişimiz var. Ben tabii ki biz ana kapıdan girişimizi yapacağız. Ben söylüyorum dostlar size her zaman. Bizi izlemeye devam edin. Size her zaman fırsatlar sunmaya devam ediyorum ve çalışacağım. Dim, Didim Çamlık merkezde. Denize beş yüz metre mesafede. Müstakil, havuzlu, müstakil, girişli böyle güzel bir villa tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Daire parasını. Evet. Dairelere dört milyon mu dört buçuk milyon mu diyeceksiniz şimdi. seksen seksen beş metre daireler artık iki milyonu dahi kalmadı dostlar. Kalmadı. Burası farklı bir dünya. Eğlencenin, zevkin, yaşamının farklı olduğu bir Çamlık bölgesinden bahsediyorum. Evet, farklı olan bir Çamlık bölgesinden. Didim Altınkum'una, iki buçuk koya, üçüncü koya yakın. Terliğini giyeceksin, gideceksin. Semt pazarına yakın, cuma pazarına. Eğlencenin, alışverişin, her şeyin merkezinde bu villa. Şimdi çok konuşmadan artık ben biraz fazla konuşuyorum, kusura bakmayın. Bazen böyle güzel yerler gördüm mü çenem düşüyor.
Balkonumuza çıkalım. Balkonumuz da geniş, rahat. Şu balkondan şu ortam bakın esiyor ya. Burası farklı bir dünya dedim ya. Didim Çamlık. Hele hele Didim zaten farklı bir dünya. Çiçekler böyle her şeysinden, havasıyla, suyuyla, güneşiyle, deniziyle, kumsalıyla, yeşilliğiyle, her şeyinle farklı bir dünya burası. Bu villa güzel. Etrafta normal villalar var. Site içinde olsun. yedi yedi buçuk milyon. Zaten fiyatları araştırıyorsunuz, görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Burayı alan kazanır. Çünkü Didim'de başka Çamlık yok. Çamlık'tan bırakın dostlar şimdi Çamlık'ı mamlığı. Didim'den yer alan kazanır. Şu iki sene içinde öyle şeyler değişti ki. Girişimizin kapımızın arkasında lavabomuz ve tuvaletimiz mevcut var. Şimdi artık sırasıyla bir üst katımıza çıkalım. Sol tarafımızda jacuzzi'li bir banyomuz. Lavabomuz. Geniş, rahat. Holler gayet geniş. Burada birinci yatak odamız. Klimalar mevcut. Dostlar bu eşyaları ister yenilersiniz, ister yenilemezsiniz. Eşyaları gelici geçicidir. Ama konum, lokasyonu emin olun ki asla değiştiremezsiniz. Didim gibi güzel bir yerde, Çamlık'tan, böyle bir konumdan, lokasyondan bir yer sahibi olmak. Müstakil. Tapusu ayrıdır buranın. Yan taraftaki dört buçuk milyondan ayrı, bunun ayrı. Tapuları ayrı. Yine balkonumuz çok geniş, rahat. Şu balkonumuzdan bir de terası göstereceğim ben size. Ne kadar geniş, rahat, büyük. Böyle bir konumda. Tekrar ediyorum. Eğlencenin merkezinde. Doyasıya ömrümüzün kalan günlerini böyle güzel bir yerde yaşamak başka olur. Şimdi bu yerlerimizi tanıdıktan sonra, bu odalarımızı tanıdıktan sonra artık bir üst katımıza çıkalım. Orayı da tanımaya başlayalım. Teras katımıza. Yine aynı şekilde sol tarafta bu yerde duşakabinli bir Banyomuz. Gayet geniş, rahat. Penceresi var. Havalandırma sıkıntımız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Teras katımızda. Teras katımızda böyle bir yatak odamız. Klimamız da var. Hazır. Teras harika. Geniş, rahat. Huzur bulabileceğiniz bir ortam dostlar. Barbekümüz de mevcut. Terasın duvarları da korkuluk gibi böyle hem duvar yapmışlar, üzeri korkuluk yapmışlar. Gayet yüksek yapmışlar. Öbürkü villamızın da bu taraf. Evet dostlarım. Her zaman dediğim gibi izlemeye devam edin. Size her zaman fırsatlar sunmaya elimden geldiği kadar devam etmeye çalışacağım. Bu villayı değerlendirin derim. Saygılarımı yolluyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Remzi Ünaldı.